Beni affedemez misin?
Hayır.
O kadar ezbere cevap veriyorsun ki kendine sormuyorsun bile. Kalbine sormuyorsun beni isteyip istemediğini.
Bir saniye hemen soruyorum. Volkan'ı istiyor musun? İstemiyormuş.
Ben bir insanın hayatında var mıyım yok muyum belli değilse o insanın hayatında hiç olmamayı tercih ederim.
Takım değiştirirken forma değiştireni gördüm de karakter değiştireni ilk defa gördüm.
Yürü. Yürü. Yürü, yürü, yürü lan enayi, yürü.
Bir kadın hayır diyorsa o belki demektir.
Gürcan, bir kadın hayır diyorsa hayır demektir. Bu saçma sapan düşüncenden vazgeç. Zaten etraf hayırdan anlamayan adam dolu.
Her başarılı erkeğin arkasında
bir kadın vardır.
Ama bana arkada olmak yakışmaz, öyle değil mi?
10 yıl sonraki halinde kısa bir görüntülü konuşma yapsan ne sorarsın? 10 yıl sonraki halinde kısa bir görüntülü konuşma yapsam derim ki nasıl gidiyor? Evlenir miyim acaba o zamana kadar?
Erkekler depresyona girdiğinde ilk nerelere etkileniyor bir düşün istersen. Ne diyorsun sen Yıldız ya? Sen ne anladın bilmiyorum da ben beyinden bahsediyorum.
Yazı mı tura mı? Dünyanın en adil oyunu.
Yazı tura atmanın adil olduğunu düşünmek dünyanın en büyük saçmalığıdır.
Neden?
Çünkü yazı turada şanslı olan kazanır. Şans da bu dünyada adil olarak dağıtılan son şeydir.
Biliyor musun? Bana artık laf soktuğunda eğlenebiliyorum.
Arsız olduğun içindir.
Ve yıkılmış görünmüyordun ya.
Ne yapacaktım? Hı? Karşında hüngür hüngür ağlayacak mıydım?
Like Pablo, Pablo, cut like Pablo, cut chop tree with the Draco, Draco, on the triple like the narco, narco, got dope like Pablo, Pablo, cut like.
Haydi kapat.
Ya sen kapat.
He tamam.
Kapat diyelim.
Heyhat kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan can. Sen de geçme cihandan, düşme sen de
Mert, gerçekten birini etkilemek için ne yapıyorsun? Gülümsemen haricinde.
Ben dururum, etkilenir karşı taraf.
Sizi eşimle tanıştırayım. Kuzgun.
Aa, sen ne zaman evlendin?
Ani oldu biraz.
Yıldırım.
Bu olmadı ama.
Olmayan ne? Ha? Nasıl yapalım? Nasıl teselli edelim seni? Ha? Bir dışarı falan mı çıksak? Arkadaşın da gelir. Havuza gideriz bak, havuza sokar çıkartırım ben sizi. Bir kendinize gelirsiniz.
Çünkü kötüsün. Çünkü ruhun kötü, kalbin kötü çünkü. Ruhunda aşka, sevgiye yer yok çünkü. Arkadaşım dediğin, evine girip çıktığın, sofrasında oturduğun kadının kocasına bakabilecek kadar aşağılık bir zavallısın.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar canım.
Allah Allah, sen büyüksün. Adamı hırpaladım diyor bir de, sen psikopat mısın kızım? Sen manyak mısın? Sen bana neyin silahısın lan? Senin elin herifinin yanında ne işin var?
İndir lan elini, kırıp vermeyeyim eline.
Seni kıskandığımı falan mı düşünüyorsun?
Bu kıskanmayan halim mi?
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda koca...
Şu anda bekar. Sevgilisini boşanmaya ikna ederse evlenecekler. İkna edemezse hepiniz kocalarınıza dikkat edin. Benden söylemesi.
Yürü. Yürü. Yürü, yürü, yürü lan enayi, yürü.
Arkadaşımız demiş ki selamlaşırken yanak yanağa öpüşmeyi öğrettik.
Ya onu ben çok yapıyorum ya.
Nasıl?
Öpmeden rahat edemiyorum. İki taraf illa öpeceğim herkesi.
Ne diyorsun ya?
Gerçekten.
Senin böyle bir rahatsızlığın varsa hiç...
Yani-
Ya.
Benim esprili güzel karımla sen ne güzel espriler yapıyorsun.
Aa, espri zannetti. Neyse aşağı ineyim de yüzlerine söyleyeyim.
Benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle kuzum.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Allah!
Korkmak sana çok yakışıyor.
Allah'ım tövbe estağfurullah ya.
Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran.
Bir takıntın var mı? Yani Bayağı.
var.
Aha.
Ya böyle bir duştan çıkınca 3 defa zıplama huyum var.
Bu arada sevmediğim herkesi öldürüyor olsaydım sen karşımda olmazdın şimdi.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen gelsin kendine güvenen, güvenen, güvenen.
Her zaman kazanamayabilirsin. Ama baktın olmuyor. Bakmayacaksın ablası.
Hearts was popping my G.
Harman, karbon patlar. Run run, gelip beni darlar.
Bu et kaç saatte fırında kaldı?
2,5 saat.
2,5 saat bunu attınız fırında.
Evet.
Ne yaptınız? Seda Hanım'la kahve mi içtiniz?
Ne yapacaktım? Ben de fırına beraber mi gireceğim?
Dur bakayım, dur. Tamam. Biraz da gülümsersen harika olacak. Yok tamam vazgeçtim, sen gülümseme.
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Acımasız oldun sen. Bu kadar mı? Bu kadar mı? Özledin de aramadın neden?
Sonunu kiminle geçirmek istersiniz? A. Eşiniz.
B.
Bu zamana kadar hayatta kalmam mucize.
Yaralarını mı kastediyorsun?
Hayır. Zekanı. Hava çok güzel.
Yani fena değil, çok güzel demem de.
Evet sevgilim.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Rest.
Problemle ne oluyor?
Problem şu Çakır. Racon üzere mekan açıyorsun, raconsuz iş yapıyorsun. İstanbul'da benim belimdeki silahı isteyecek bir yer yoktur.
Size Şevko Bey'in silahı alınacak diye kim emir verdi oğlum? Buyurun. İstanbul'daki herkes bilir ki Şevko'nun belindeki silah kendinden başka kimseye zarar vermez.
3 saniyedir açtım. Kesin aldatıyor beni. Kimle kimle? Sakin. Ay niye açmıyorsun sen beni? Alo.
Birisi bir kötülük yapacaksa o kesinlikle ben olmalıyım. <laughs> Ben varken başkasının haddine değil.
Niye böyle bir şey yapayım ya? Salak mıyım dediğim her şeyi yaptım bu hayatta.
Allah'tan başkalarının hayatını çok merak eden bir milletiz. Kimse de duyduklarımı, gördüklerimi kendime saklayayım demiyor.
İlk ayrıldığımızda şey sanıyoruz ya, olmuyor, olmayacak, ne yapacağım, onsuz nasıl nefes alacağım falan. Öyle bir alıyorsun ki. Şuradaki acı gidecek, unutacaksın.
Tam 24 tane bilmişiz. İkiziz biz tabii. Öküz değiliz öyle.
Ne biçim bir kızsın sen böyle?
O biçim işte. Beğenmiyorsan küçük oğlunu almazsın amca.